Çalışıyor. O Terbiyesiz Parti Bülent Zeki. Böyle bir parti yoktur. Yok. Terbiyesiz Parti benim kendi düşüncelerimi toparlamak için çıkardığım bir icat. Birkaç aydır bir şeyler yapmıyorum. Video koymuyorum internete, tweet falan pek atmıyorum. İhtiyaç hasıl oldu, toparlandı, geldi, biz de toparlayacağız bir şeyleri. Pekala. Bir fıkrayla başlayayım. Gerçek diyorlar, ben fıkra diyorum. Bizim Alevilerden bir tanesi bir eşek almış geçmiş zaman. Forsuyla gidiyor. Bir grup Sünni'nin arasından geçiyor. Bir tanesi diyor ki dur şunun forsunu kırayım. Hey diyor, dedeyi de almışsın gidiyorsun diyor. Bizimki hiç istifini bozmuyor, cevap veriyor. Vallahi diyor, dede diye aldık ama diyor, hoca çıktı diyor. Mütemadiyen anırıyor diyor. Şimdi bu olamaz mı? Bu insanlar birbirini dövmüş müdür gerçekse? Yoksa gerçek bir takılma mıdır? Bir sonraki gün beraber oturup kağıt oynamışlar mıdır? Ya da her neyse işte. Bir görüş Osmanlı zamanında herkesin hayvan olduğunu, Cumhuriyet'in gelip herkesi insanlaştırdığını belli etmeye çalıştı. Ne tuhaftı. Ne yapıldıysa gerekli olduğu için yapıldı dedi. Ve bunu bize yutturmaya çalıştı. Modernite. 1776. Amerika Birleşik Devletleri Yeni Atlantis ve Illuminati, aydınlanmacılığın dönüştürülmesi. Sekülerizm. Yeni dünya düzeninin önemli aşaması. 1776. Daha önce keşifler, keşiflerin paraları, Rönesans, reform falan derken bir hazırlık vardı. Ama o 1776 ve sonrası çok daha önemli. 1800'ler. Bürokrasi. Makine yerleşiyor.
Endüstrileşmenin bir aşama kaydetmesi. Şehirleşme 1900'ler. Ciddi bir şekilde şehirleşme. Yani 1900'lere doğru ve 1900'ler. Fabrikada işçisin. Ve en son elemansın. Şirkette şurada burada. Artık adın eleman. İyi bir eleman olmak için yaşıyorsun. Sürekli meslek değiştiriyorsun filan. Eskiden meslek önemliydi. Bak çok önemli. Atatürk mesleklere çok önem veriyordu değil mi? Meslek devleti falan gibi bir şey bile yaratmaya çalışıyor. Yani bir mekanizmanın bir parçası olacaksın. Bir mesleğini iyi yapacaksın. Bu milliyetçiliğin bir zamanlar kullanılan bir şeyi. Bak, kiliseye karşı dediler ki vatana hizmet et. Ne kiliseye hizmet ediyorsun? Milliyetçiliği böyle kullandılar. Ulus devlet üzerinden emansipasyon yaratmaya, liberasyon yaratmaya çalıştılar. Liberate etmeye çalıştılar insanları. Emansipasyon çok ilginç bir şey değil mi? Bak şimdi. Bir genç gider mahkemeye der ki ben anam babamdan kurtulmaya çalışıyorum. Yaşım gelmedi ama olgun hissediyorum kendimi yeterince. Beni anam babamın sorumluluğundan kurtarın. Sorumluluğumu elime almak istiyorum. Mahkeme tamam derse bitti. Azatlığını aldı o vatandaş. Artık kendi sorumluluğunu şey yapan bir yetişkin sayılıyor. Yaşı gelmediği halde yaşı gelmiş gibi oluyor. Buna emansipasyon diyorlar. Modernite emansipe eder. Peki. Ama neyden işte? Geleneğinden, kültüründen, dininden. Başarı sayar bunu. Seni işçi yapar, bilmem ne yapar, her neyse abartmayalım, şey yapmayalım. Ama böyle oldu. Peki modernitenin bu şeyi çok işe yarar zannettiler. Çünkü dinle münakaşa, mücadele halindelerdi. Bu bizim topluma çok feci yansıdı. Peki niye, ne oldu, nasıl yansıdı? Fatih Sultan Mehmet büyük bir günah işledi. Kardeş katli kanunnamesi. Bir devlet başkanının nasıl belirleneceğine dair prosedür. Bu işi bir türlü beceremediler. Yani daha sonra bir şeyler düzeltilmeye çalışıldı falan ama hiçbir şey olmadı, işe yaramadı. Düşünsene, çok önemsemiş olması lazım ki yapsın. Kardeşini öldürmek çoluk çocuk işi değildir ve bir Müslüman için bence asla olmaması gereken şey. Yani politik bir şeyle başka bir şey bulamadım diye kardeşini öldürür müsün? O yüzden büyük günah diyorum.
Ama işte o kadar önemli. Bazıları önemsemiyor çünkü. O kadar da önemli değildi diyor. Yok, çok önemliydi. Çok büyük bir problem gördüler ki onu yaptılar. Ve yanlış yaptılar. Tekrar edip duruyorum. İşe yaramadı. Taban aralarından başkan adayları, başkanlar toplamaya devam etti memleket. Ne oldu? Padişah boğazlamalar filan sürdü. Başkan boğazlamalar aynı şekilde. Yani öyle diyeyim. Çünkü padişah başkan demek. Ve demek ki devlet zayıfmış, zayıf kalmış. Başka sebeplerle de. Ve bir arayış içindeymiş. İşte o arayış sebebiyle 1800'lerde bu modernite cereyanına fena yakalandı. Bilmediği sularda boğuldu gitti. Şimdi o tabi devlet devam eder. Devlet başkan belirleme şeklini değiştirdi. Atatürk'le sandık prosedürü geldi. Başkan sandıkla belirlenecek. Cumhuriyet, tamam. Ama Cumhuriyet dediği yapıyı yerleştirmek için o da kendi cinayetlerini işledi. Şimdi yaptığı şey çok ilginç bir modern sanat örneğidir. Bak şimdi. Modern sanat. Şimdi gerçeği alırsın. Gerçeğin ötesine geçersin. Kendi yorumunu sanatına yansıtırsın ve senin prizmandan geçen gerçek, gerçek üstü, gerçek ötesi, gerçek dışı bir yapıda sanata dönüşür. Atatürk Türk'ü aldı, yonttu, deldi, bir şeyler yaptı ve kendi sanatını yaptı. Dili yonttu, dini yonttu, başka şeyleri yonttu. Bazıları der ki Atatürk işte dine çok büyük iyilikler yapmış, bilmem neyi Türkçe'ye çevirmiş falan filan. Kardeşim bilmem neyi Türkçe'ye mesela şey de çeviriyordu. Mehmet Akif de çeviriyordu Türkçe'ye. Yani Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmek, yani anladın mı? Sırf bununla bir şeyleri kurtaramazsın. Yani Gökten indiği zannedilen kitapların dogmaları filan deyip duran bir vatandaş var ortada. Tamam mı? Ve ciddi bir şekilde yontmuştur. Modern sanat eserine çevirmiştir milleti. Öyle bir zayıflatmıştır ki. Bak şimdi. Batı'da modernistler biraz tabii temeli bildikleri için, yani para, modernitenin temeli o keşiflerden gelen paralar, şunlar bunlar. Para olmazsa olmaz. Bildiği için bunu dini zayıflatıyor ama yani dinin mekanizmalarını şey yapmaya çalışıyor ama yok etmeye çalışmıyor mekanizmaları. Bizimki ya falancayı kaldırdık dedi. Abi ne yapıyorsun? Filanca yasak, filancayı yapamazsın. Dili temizliyoruz, bilmem neyi temizliyoruz. Abi ne yaptın ya? Cemaatleri, cemiyetleri böyle mahvedersen, bak economies of scale diye bir şey vardır, ölçek ekonomisi. Belli ölçüde şirketler lazım. Belli büyüklükte şirketler lazım. Onun gibi sosyal hayatta da belli büyüklükte cemiyetler lazım, cemaatler lazım. Sadece futbol taraftarları, cemaatleri, cemiyetleriyle olmuyor. Dinsel yapılar da lazım. Dinle mücadele modernitenin önemli bir parçasıydı ama Batı'da bu dini yapıları yok edemediler. Dinsel yardımlaşma Amerika'da filan çok ciddi bir noktadadır. Dini teşkilatların yardımlaşmadaki payı falan belli bir noktadadır yani. Başka açılardan da önemlidir. Ekonominin de önemli bir şeyidir. Ve düzenin de belli bir şeyidir. Yani bizimkiler biraz fazla yonttu yahu. Ve şimdi de cemaatlerle mücadele sürüyor. Oysa bir cemaat fazla büyümüş diyorsan sana ne? Yok, bir cemaat fazla büyümez. Yani meslekleri ele geçiriyor diyorsun. Bir mesleğin kuralları vardır abicim. Ya da ablacım yani. Ne iş? O mesleğin kurallarının dışına çıkıyorsa bir tanesi, tamam, onu o meslekten çıkartırsın. Ya da devletin içerisinde belli bir şey varsa dersin ki ya ben bu devletin şeyini değiştireyim, başkanını değiştireyim, bilmem nesini değiştireyim, yavaş yavaş şey yap. Ama yok ederek, bilmem ne yaparak zenginliklerini yok ediyorsun. Fethullah Gülen cemaati bir zenginliktir. Çatlasan da patlasan da bir zenginliktir. Sen de cemaat kur. Kanunlara aykırı davranırsan biz sana da kızarız. O davranırsa ona da kızarız. Ne oluyor? Delillerini getir. İnsanlar ikna olur. Gizliden yapma.
Dinle mücadele önemliydi. Bizimkiler böyle yaptılar. Bizim Aleviler geldiği zaman Avrupa'dan, Avrupa'nın 5 ülkesine yayılmış Alevilerimiz vardır, övünürüz. Övünürüz dedim şöyle yani kötü iyi fark etmez. Benim için gözlem sebebi oluyor, güzel oluyor. Bazıları geldiği zaman derler ki Avrupa'nın Hristiyanları bizim Müslümanlardan daha Müslüman. Şimdi bunu duyduğun zaman hayret edersin. Çünkü bu işte bir yanlışlık var dersin. İslam ibadetidir. Ahlakı değildir. Elbette isteriz ki namaz kılan insanın ahlakı da güzel olsun. Ama olmazsa bu günahtır. Ama o insan dinden çıkmaz. Hırsızlık yaptığı zaman bir Müslüman dinden çıkmaz. Ahlaksızlık yaptığı zaman da dinden çıkmaz. Ama namazla dalga geçip de namazın olmaması gerektiğini ya da günü geldiğinde namazın yok olacağını, hiçbir şekilde lazım olmadığını söylerse o insan artık Müslüman değildir. Çünkü İslam'ın temeli ibadetidir. Anlamıyor ama yine de namaz kılıyor. Sana ne? Günahsa ona yazılır. Belki bir gün fark eder, anlamaya çalışır, anlar. Ama bugün dininden vazgeçecek ya da ibadetinden vazgeçecek değildir. Ya da ibadetini yapmayabilir. Dalga geçmediği halde. Tekrar edeyim bak, eğer şey yapmışsam dur bir dakika. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki namazın yok olacağını düşünüyor. Ama namaz kılıyor. Çünkü şimdikiler kılıyor, biz de kılıyoruz falan. Bu insan Müslüman olduğunu iddia etse de Müslüman değildir. Çünkü namazın yok olması gerektiğini düşünen kişidir. Bir ibadeti yok etmeye çalışan kişidir. Böyle. Cumhuriyeti kullandılar. Halkın iyiliği demek olan Republik kullanıldı. Kuvvetler ayrılığı kötüye kullanıldı ve demokrasi, yani halkın gücü bastırılmaya çalışıldı. Yanlış. Zenginliğinize engel oluyor, fakirleşiyorsunuz.